Merhaba sevgili yediler. Bir önceki videomuzda Güneş Sistemi ve Ötesi ünitesinin uzay araştırmaları konusunun birinci bölümünü görmüştük. Neler görmüştük hatırlayalım. Uzay teknolojileri ve uzay kirliliği konularına değinmiştik. Bugün teleskop konusunu ve birkaç konuyu işleyeceğiz. İkiye bölmüştük dersimizi uzun sürmemesi ve sizi sıkmaması açısından. Bugün ise teleskop, gözlemevi, ışık kirliliği ve ünlü gökbilimcilere değineceğiz. Batılı ve Türk İslam gökbilimcilerine. Buyurun dersimize başlayalım. Teleskoplar, uzaydan gelen her türlü radyasyonu alıp görüntüleyen astronomların kullandığı rasathane cihazıdır. Bizim ise yapacağımız tanım şu şekildedir. İnsanların çıplak gözle göremedikleri gök cisimlerini görmek ya da görebildikleri gök cisimlerini daha yakından inceleyebilmek için geliştirdikleri araçlara teleskop denir. İlk teleskobu 1608 yılında Hollandalı gözlükçü Hans Lippershey icat etmiştir. Uzaktaki cisimleri yakınlaştırmak amaçlı bu icadı gerçekleştirmiştir. Bunu duyan Galileo ise 1609 yılında astronomide kullanılan ilk teleskobu icat etmiştir. Teleskobun icadı gök bilimi açısından kritik bir eşiktir arkadaşlar. Teleskobun bulunmasıyla birlikte gök bilimi hızla gelişimini tamamlamıştır. Teleskopları ikiye ayıracağız. Genel olarak bunlardan birincisi optik teleskoplar, bir diğeri ise radyo teleskopları. Optik teleskoplar da kendi içerisinde aynalı teleskoplar ve mercekli teleskoplar olmak üzere ikiye ayrılır. Aynalı ve mercekli olanlar da vardır. Onların ismi de katotropik teleskoptur. Söylemesi biraz zor benim için özellikle. Çünkü İngilizce dil bilgim çok yetersiz. Bunlar dışında arkadaşlar X ışını teleskobu, kızılötesi ışını teleskobu, gama ışını teleskobu, ultraviyole yani mor ötesi ışını teleskopları da bulunmaktadır sevgili öğrenciler. Şuradan ekran görüntümü kaldırayım. Ekran kaydı almak isteyen arkadaşlarımız için bu ekranı bir görelim. Uzaydaki cisimlerden yansıyarak veya doğrudan gelen gözle görülen ışık, ultraviyole ışınlar, kızılötesi ışınlar, röntgen ışınları, radyo dalgaları gibi her türlü elektromanyetik yayınlar kainat hakkında bilgi toplamak için çok lüzumlu delillerdir arkadaşlar. Bu deliller ya klasik manada optik teleskoplarla veya çok daha modern radyo teleskoplarıyla tespit edilebilir. Optik teleskopları yakından tanıyalım. Ekranda bir teleskop resmimiz var. Objektif, cisimden gelen ışınları toplayan kısımdır arkadaşlar. Oküler, ışık ışınlarının gözümüze ulaştığı kısım. Bir de arkadaşlar optik araçları üzerinde taşıyan tüp adını verdiğimiz bölümü vardır. Genel manada 3 bölümden oluşur.
1. Aynalı teleskop, optik teleskoplardan. Aynalı teleskopumuzun arkadaşlar objektifinde ışığı toplayan bir çukur ayna, içinde de çukur aynadan gelen ışınları okülere yansıtan düz ayna bulunur. Diğer bir ismi yansıtıcı teleskoptur arkadaşlar. İkinci optik teleskopumuz ise mercekli teleskop. Objektifinde ışığı toplayan ince kenarlı mercek, okülerinde küçük ince kenarlı mercek vardır. Işığı kırdığı için mercekli teleskopların ismi ise kırıcı teleskop olarak da adlandırılır. Radyo teleskopları. Radyo teleskopları arkadaşlar ekranda da gördüğünüz gibi dev antenlerdir. 100 metre çapında devasa antenlerdir. Uzaydaki cisimler tarafından gönderilen radyo dalgalarını tespit edip toplayıp elektrik sinyallerine dönüştürür. Elektrik sinyallerinden de görüntü oluşturur sevgili öğrenciler. Bir diğer teleskopumuz ise özel bir teleskop, Hubble Uzay Teleskobu. 1990 yılında Discovery adlı uzay mekiği tarafından alçak dünya yörüngesine yerleştirilmiştir. Aynalı bir teleskoptur. Çok fazla sorulur bu bilgi arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Hubble Uzay Teleskobu aynalı bir teleskoptur. Uzayda yer aldığı için ışık kirliliğinden ve hava olaylarından etkilenmez. Bu sayede net ve temiz bir görüntü oluşmasını sağlar. Gözlemler yeryüzünden 500 kilometre yükseklikte gerçekleştiği için gökyüzü gözlemi gece gündüz devam edebilir. Önemli bir bilgimiz var. Bu da gene sorularda çok karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Bir teleskopun gücü gözlem yapılan alandan teleskoba ulaşan ışık miktarı ile doğru orantılıdır. Ekran görüntümü alayım. Sizler de yazıyı tam görebilin. Gözlemlediğimiz gök cisminden gelen ışık miktarı arttıkça teleskopta görüntü netleşir arkadaşlar. Bir bilgi daha paylaşayım size. Buraya yazmadım ama uzay teleskopları sayesinde atmosferin yuttuğu bazı elektromanyetik radyasyonlar, ultraviyole ve infraruj ışınların bir kısmı tespit edilir. Yeryüzünden en yüksek dağ tepelerinde dahi olsak bu radyasyonlar kaydedilemeyecektir. Atmosferin özelliği dolayısıyla cisimlere ait görüntülerin birbirine etkisi ortadan kalkabilir arkadaşlar. O yüzden uzay teleskopları kullanım açısından çok net görüntüler verir bize. Evet arkadaşlar, pekiştiren sorumuz var. Aynı teknolojiye sahip iki teleskopun çektiği aynı gök cismine ait fotoğraflar aşağıda verilmiştir. Uzay boşluğuna gönderilen teleskopların daha net görüntüler elde edebilmesinin nedenleri arasında hangisi yer almaz? Sol tarafta arkadaşlar yeryüzünden çekilmiş bir görüntü. Sağ tarafta ise Hubble Uzay Teleskobu tarafından çekilmiş bir görüntü var. Hubble Uzay Teleskobu'ndaki görüntü daha net arkadaşlar, görüldüğü gibi.
Bunların nedenler arasında hangisi yoktur diye sormuş. Çözümümüze geçelim. A şıkkında atmosferin elde edilen görüntüyü bulanıklaştırması. Evet arkadaşlar, atmosfer görüntüyü ne yapacaktır? Bulanıklaştıracaktır. Çünkü atmosferde çok çeşitli gazlar vardır. Aynı zamanda hava kirliliği de ortaya çıkabilir. C şıkkında ne diyor? Gök cisimlerinden teleskoba gelen ışık ışınlarının uzayda dağılmaması. Evet, uzayda dağılmadan ne yapacaktır arkadaşlar? Teleskoba ulaşacaktır. D şıkkında ise teleskoba gelen ışık miktarı arttıkça elde edilen görüntünün netleşmesi. Evet arkadaşlar, uzaydaki gök teleskoplara ışık ışınları daha fazla miktarda gelecektir. Bu da etkiler. Ama B şıkkında ne demiş? Uzayda kullanılan teleskopların teknolojik olarak daha gelişmiş olması. Hayır arkadaşlar, yeryüzünde de uzayda da aynı teknolojiye sahip teleskoplar ne yapılabilmektedir? Kullanılabilmektedir. Cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Bir başka sorumuz var. Astronomideki hedefler teleskop seçiminde etkilidir. Aşağıda teleskopların kullanım özelliklerine ait bir tablo verilmiştir. Tablomuzu şimdilik geçelim. Bu tabloya göre yapılan yorumlarından hangileri doğrudur? 1. Ayın evreleri aynalı teleskoba göre mercekli teleskopla daha net görülür. Hemen bakalım arkadaşlar ayın evrelerinin hangi teleskopla incelendiğini en fazla. Bakın çözümümüzü gördüğünüz gibi aynalı teleskoplar ayın evrelerinde daha çok kullanılıyor. 5 yıldız almış. Ama diğerinde ne demişti? Mercekli teleskop demişti. O zaman bu bilgi yanlış. Bu yorumu yapmak doğru olmayacaktır. Güneş 2'de Güneş sistemi dışındaki gök cisimlerinin incelenmesinde aynalı teleskoplar daha iyi sonuç verir demiş. Güneş sistemi dışındaki gök cisimleri, yani derin gökyüzü demek. İkinci tablomuzun ikinci satırında onu vermiş. Derin gökyüzü gözlemleri de aynalı teleskopla yapılıyor arkadaşlar. Evet, daha fazla yıldız almış. Doğru. Uzay istasyonlarındaki bilim insanları arasında irtibat sağlanması için radyo teleskopları tercih edilir. Bakın arkadaşlar, genel kullanım yani iletişim için radyo teleskopları daha fazla tercih edilmiş. Bu bilgi de doğrudur. O zaman cevabımız 2 ve 3 olacaktır. Işık kirliliği. Arkadaşlar bu bölümde biraz sözel ifadeleri fazlaca kullanacağız. Ekranda da fazlaca sözel kavramlar yer alacak. O yüzden sıkılabilirsiniz ama dikkatlice dinleyin. Çünkü bununla ilgili sorular, yorum soruları çok fazla geliyor. Işık kirliliği arkadaşlar görselde de görüyorsunuz bakın. Belli bir yerleşim yerindeki ışık yoğunluğunu. Burada ışık yanlış yerde, yanlış miktarda, yanlış yönde ve yanlış zamanda kullanıldığı için ışık kirliliği oluşmuş arkadaşlar. Tanımımız da zaten onu anlatıyor bize. Gereğinden fazla ışık kullanmak canlı yaşamını olumsuz etkiler sevgili öğrenciler.
Peki ışık kirliliğinin nedenleri, yani ışık kirliliği için insanlar neden neler yapmışlar da ışık kirliliğine sebep olmuş? Binaların dış cephe aydınlatmaları aşırı miktarda gösterişe düşkün bir şekilde yapılmakta. Yol, cadde ve sokak aydınlatmaları gereksiz aydınlatma olarak kullanılmakta çoğu yerde. Güvenlik amaçlı aydınlatmalar, eğlence amaçlı yapılan ışık oyunları ve reklam ve ilan ışıklandırmaları ışık kirliliğinin başlıca nedenleridir arkadaşlar. Işık kirliliğinin zararları nelerdir dersek, ışık kirliliği insanların ve diğer canlıların görme yeteneğinin zayıflamasına, deniz kaplumbağalarının yönlerini kaybederek denize ulaşamamasına, göçmen kuşların yönlerini kaybetmesine neden olur. Ülke ekonomisinin gerilemesine, astronomların gözlemlerinin olumsuz etkilenmesine neden olur. Peki ışık kirliliğini önlemek için neler yapılabilir? Işık kirliliğini ihtiyaç duyduğunda ışıklandırma kullanılmalıdır. Ortamın büyüklüğüne uygun tasarruflu lambalar tercih edilmelidir. Reklam panoları aydınlatmada LED ampuller kullanılmalı ve gerektiğinden fazla aydınlatma yapılmamalı ve insanlar bu konuda bilinçlendirilmelidir. Unutmayın, bütün bu ekranda gördüğünüz yazıların en önemli kısmı insanlar bu konuda bilinçlendirilmelidir de yatıyor. Eğer bilinçli bir insansak zaten yukarıdaki olumsuzlukların hiçbirisini ne yapmayacağızdır? Yapmayacağızdır sevgili öğrenciler. Pekiştiren sorumuz var. Aydınlatma araçlarının gereksiz ve yanlış kullanımı kirliliğe neden olur. Işık kirliliği çevre kirliliklerinin küresel ve en hızlı büyüyen türlerinden biridir. Aşağıdakilerden hangisi bir numaralı aydınlatmanın yarattığı etkilerden biridir? Arkadaşlar bir numaralı aydınlatmamız bizim ışık kirliliğine sebep olan aydınlatma şeklimizdir. Peki ışık kirliliği A şıkkında ışığı boşa harcamaması demiş. Işığı boşa harcamaması ki burada ışığı boşa harcıyor. Peki bizi başka çeldirecek maddeler var mı? Bakalım B şıkkına. B. Gökyüzü gözlemlerini kolaylaştırması. Işık kirliliği gözlemi kolaylaştırır mı arkadaşlar? Hayır. Hayvanların biyolojik saatini olumlu etkiler mi? Hayır. Ya uyanması gereken, uyuması gereken saatte hayvanların uyanmasına sebep olur. Bu tavuklarda, horozlarda çokça karşılaştığımız bir durumdur. Göçmen kuşların doğru yönü bulmalarını sağlar mı? Hayır. Ama ışık kirliliği yaparsak arkadaşlar ışığı ne yapmış oluruz? Boşa harcamış oluruz. Gözlemevi, bir diğer ismi rasathane. Arkadaşlar bakın yüksek bir tepeye kurulmuş rasathane görülmekte. Gökbilimcilerin gökyüzü ile ilgili araştırma ve çalışmalarını yürüttükleri genellikle çok büyük ve teknolojik <clears throat> teleskopların olduğu Bilim yerleridir. Gece gökyüzünün izlendiği özel yerlerdir. Teleskobun icadından çok önce kurulmuştur arkadaşlar. Ama o dönemde teleskop yokken bile gökyüzü çıplak gözle izlenmekteydi. Dünyadaki ilk rasathaneyi Ömer Hayyam kurmuştur sevgili öğrenciler. Ekranda gördüğünüz rasathanenin ismi TUG, yani TÜBİTAK Ulusal Gözlemevi'dir arkadaşlar. Antalya Saklıkent'te 2500 metre yükseğe kurulmuş Bakırlıtepe mevkiindeki bir rasathanedir. Rasathane <clears throat> inşa ederken arkadaşlar açık gece sayısının çok olması, en az bulutlu sıcak kesimlerdeki dağ tepeleri olmalıdır. Temiz bir atmosfere sahip olması gerekir. Hava ve ışık kirliliğinden en az seviyede etkileniyor olması gerekir arkadaşlar. Ankara Üniversitesi'ne ait Ahlatlı beldesindeki rasathane ışık kirliliğinden dolayı kapanmıştır sevgili öğrenciler. Deprem kuşaklarından uzakta olması gerekir. TV ve radyo yayınlarından uzakta olması lazım ki manyetik dalgalar radyo dalgalarını etkilemesin. Ulaşılabilir bir mekanda olması lazım. Ulaşılabilir derken arkadaşlar şehir merkezlerine yakın olmasından bahsetmiyoruz. Araçla gidilebiliyor olmasından bahsediyoruz. Çünkü orada görev yapan bilim adamlarının kendi yaşam standartlarında ne yapmalıyız? Düşünmeliyiz arkadaşlar. Pekiştiren sorumuz var. Gökyüzündeki yıldızları gözlemlemek için gözlem evleri kurulur. Buna göre özelliklerinden hangileri gözlem evleri kurulması için uygundur? Bakın arkadaşlar. 1. Hava ve ışık kirliliğinin en az seviyede olması. Evet arkadaşlar, atmosferin temiz bir atmosfer olması gerekir. Ve ikincide de zaten bunu veriyor. Temiz bir atmosfere sahip olması. Deprem kuşaklarından uzak olması arkadaşlar. Bu da maddelerimiz arasında. Cevabımız D şıkkı olacak. Ünlü gökbilimciler. İlk önce Türk İslam astronomlar ve çalışmaları hakkında bilgiler verelim. Birinci astronomumuz Uluğ Bey. Yıldız kataloğu hazırlamış. Semerkant'ta bir rasathane yaptırmıştır. Ali Kuşçu. Bunu Ali Kuşçu arkadaşlar 5. 6. sınıflarda da kitaplarda vardı. Mutlaka hatırlayanınız vardır. Ayın ilk haritasını çıkarmıştır. Ayın bir bölgesine ismi verilmiştir. Fatih Külliyesi'nde bir güneş saati yapmış. İstanbul'un enlem ve boylamını hesaplamıştır arkadaşlar. Bir diğer Türk ve İslam bilginimiz Caca Bey, Selçuklu dönemindeki gök bilimleri merkezini inşa etmiştir arkadaşlar. Caca Bey adıyla. Medresesinin şu andaki görüntüsünü de görmektesiniz. Kırşehir il sınırında yer almaktadır. Bir diğer gökbilimcimiz Biruni, dünyanın döndüğünü belirten ilk bilim insanıdır. Güneş ve gezegenlerin hareket yönleri ve eğilimini hesaplamıştır, tespit etmiştir arkadaşlar. Ek bilgimiz bu kadar değil tabii ki. Bir sürü gökbilimcimiz var. Takiyüddin, Harezmi, İbn Sina, Ömer Hayyam diğer ismini verebileceğimiz gökbilimcilerdir. Bunlardan Takiyüddin arkadaşlar Osmanlı döneminde ilk rasathaneyi kuran kişidir. Yıldız kaymalarını tespit etmiş, hesaplamıştır. Batılı astronomlar ve çalışmaları. Kopernik gezegenlerin güneş çevresinde döndüğünü belirtmiştir. Bu nedenle modern astronominin kurucusu sayılır. Galileo'yu özel olarak zaten işlemiştik arkadaşlar. Kendi icadı olan teleskopla, aynalı teleskopla güneş lekelerini gözlemlemiştir. Güneşin kendi ekseni etrafında dönme hareketini yaptığını bu gözlem sonuçlarında ulaşmıştır arkadaşlar. Bir başka bilim insanı ise Kepler'dir. Gezegen hareketlerinin dayandığı yasaları ortaya koymuştur. Kopernik'in güneş sistemi kuramını kesinleştirmiştir arkadaşlar. Bir diğer bilim insanımız ise Isaac Newton'dur. 1668 yılında aynalı teleskopu tasarlamıştır. Ek bilgimiz var arkadaşlar. Milattan önce 400 yıllarında Platon, Güneş ve Ay'ın dünya etrafında döndüğü fikrini savunmuştur. Gökyüzüyle ilgili ilk bilimsel çalışmaları milattan önce 150 yıllarında Yunanlılar gerçekleştirmiştir. Çinliler gökyüzünü incelemişler ve gördüklerini parşömen üzerine işlemişlerdir. Eski Mısırlılar güneş ve ay yıldızları gözlemlemiştir. Babiller milattan önce 200'lü yıllarda pek çok yıldızın haritasını çıkarıp incelemişlerdir. Az önce dersi iyi dinleyen arkadaşlarım kaçırmış olabilirler belki, yanlış ifadede bulundum. Galileo'nun kendi yaptığı aynalı teleskop dedim ama Galileo'nun aynalı teleskop yaptığıyla ilgili bilgi, verdiğim bilgi yanlıştı arkadaşlar. Bunu da bizzat şahsınızda düzeltmiş olayım. Aynalı teleskopu ilk yapan Isaac Newton'dur. Galileo da kendi teleskopunu yapmıştır ama aynalı değildir arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, son sorumuzda dersimizi bitireceğiz. Yan tarafta bir paragrafımız var. Paragrafa geçmeden önce soruda bize ne diyor ona bakalım. Bu bilgilerle ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? Bazı bilim insanları ile ilgili bilgiler aşağıda verilmiştir. Uluğ Bey, yıldızların gökyüzündeki konumlarını ve hareketlerini bildiren yıldızlar cetveli hazırlatmıştır. Ali Kuşçu, ayın ilk haritasını çıkarmıştır. Bugün ayın farklı bölgelerine ismi verilmiştir. Galileo, teleskobu astronomide kullanan ilk gökbilimci olup ayda kraterler görmüştür. Kepler, Kozmografik Gizem adlı eserinde gezegenlerin güneşe olan uzaklıklarını hesaplamıştır. Bu bilgilerle ilgili olarak 1. Hem batılı gökbilimciler hem Türk İslam gökbilimcileri astronominin gelişmesine katkıda bulunmuştur. Evet arkadaşlar, Uluğ Bey görüyorsunuz, Ali Kuşçu, Galileo, Kepler hepsi astronominin gelişmesine katkıda bulunmuştur. 2. Ay ile ilgili çalışmaları sadece Türk İslam gökbilimcileri yapmıştır. Arkadaşlar, Ali Kuşçu ayın ilk haritasını çıkarmıştır. Galileo da ayda kraterleri gözlemlemiştir. Demek ki sadece Türk İslam gökbilimciler yapmamıştır. İki kesimde bunu yapmıştır arkadaşlar. O yüzden bu bilgi yanlıştır. Astronomi ile ilgili eserleri sadece batılı gökbilimciler hazırlamıştır. Arkadaşlar dikkat edin, Uluğ Bey Yıldızlar Cetveli ne hazırlamış? Bu bir eserdir. Sadece batılı gökbilimcilere bunu indirgemek doğru bir davranış olmayacaktır. O yüzden 3. maddemizde yanlış yorumlanır. Cevabımız A şıkkı olur. Dersimiz bitti arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. İnşallah faydalı olmuştur. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız da bundan sonraki derslerimden anında haberiniz olur. Hepinize kolaylıklar diliyorum.